Değerli dostlar, bugün yirmi üç Mayıs iki bin yirmi e, Cihannuma Derneğimizin sohbetlerinden birisindeyiz. E, Cihannuma Derneğimiz Ramazan boyunca e, çok kaliteli programlar ortaya koydu. Bu kaliteli programlardan bir tanesini de bugün İ H H Genel Başkanı e, e, muhterem dostumuz, sayın dostumuz, değerli dostumuz e, Bülent Yıldırım Bey'le yapacağız. E, Bülent Bey, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Bülent kardeş, bu akşam sizinle e, İ H H'yı konuşmaktan çok biraz sizinle ilgili konuşacağız. Sizin hayatınızla ilgili konuşacağız. E, daha çok sizin konuşmanızı istiyoruz. Onun için fazla sözü uzatmadan e, e, şu anda sadece Cihannuma dostlarına değil, bütün Türkiye'ye hitap ediyorsunuz. Gerek YouTube üzerinden, gerek e, Skype üzerinden e, dostça bir sohbet olacağını e, diliyorum. E, bize biraz kendinizden bahseder misiniz? Özellikle doğum yeriniz, yani çok daha sizi tanım, e, kamuoyunun sizi tanıması açısından, e, yani özelinizi tanıması açısından, sizi İ H H lideri olarak, başkan olarak tanıyorlar ama doğduğunuz yer, yetiştiğiniz yer, ilkokul hayatı, oralardan bir başlayalım bismillah. Hatta dedelerinizden, dedeleriniz nereden nereye gelmiş, e, o dedelerden başlayalım bakalım.
Allah razı olsun. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Sizlerle beraber olmak da bana mutluluk veriyor. Şu anda çok güzel bir yerdeyim. Ee, Suriye'nin içerisindeyim. Bayramı burada geçirmek istiyorum. Ve e, bugün bütün kamplarımızı gezdim. Yetimhanelerimizi gezdim. Çocuklara bayramlık dağıtma e, konusunda yardımcı olduk. Şu anda da belki gürültüleri duyuyorsunuz. Ne kadar susturmaya çalışsak da bunlar küçük çocuk oldukları için değişik yaşlarda üç yüze yakın çocuğumuz burada. Burada gündüz bayramlıklarını aldılar. Şimdi de başka hediyelerini alıyorlar. Böyle bir ortamda yayın yapma fırsatı oldu. Çünkü burada her tarafta şey e, internet çekmiyor. Çok az yerlerde internet çekiyor. Ben de bu yetimlerle birlikte e, sizinle sohbet etmek istedim. E, bin dokuz yüz altmış yedi Erzurum'da, Erzurum doğumluyum. Babam polis memuruydu. E, fakat e, bulunduğumuz köy e, bütün Anadolu'ya kim nereden geldiyse geçtiği bir köydür. Yani ister Arabistan'dan, ister Orta Asya'dan, ister Horasan'dan, Kafkasya'dan kim gelirse Erivan dediğimiz yolu üzerinden geçer. Oradaki ana köyde bizim köyümüzdür. Biz, e, biz de o köye çok sonra gelmişiz aslında. Yani ta Yemenlerden e, babam tarafı kalkmış, Urfa Siverek'e gelmiş, Siverek'ten oraya gelmişler. İşte e, anne tarafım Kafkasya'dan gelmiş. Böyle değişik e, yerlerden gelenlerin buluştuğu bir coğrafya. Fakat bu coğrafyanın çok önemli bir özelliği var.
kırk yıl Rus işgalinde kalan en son coğrafyadır burası. Yani biz dedelerimizden, nenelerimizden işgalin ne olduğunu dinledik. Taşnak örgütünü dinledik. Hınçak örgütünü dinledik. E, komşu olarak yaşayanların savaş sırasında ne kadar zalim olduğunu dinledik. E, ayrıca Sarıkamış hadisesi dediğimiz o şehitlerin bol olduğu topraklar da bize ait topraklardır. Allahu Ekber Dağı'nın üstünde televizyonlarda görürsünüz. En son yayla evleri bize, şahsımıza ait yayla evleridir. Köyümüze ait yayla evleridir. Öbür tarafta annemin köyüne aittir. Yani çocukluğumuz şehitlerle, askerin işte donma hikayeleriyle, Rusların işgaliyle, e, işte e, insanların nasıl yakıldığını dinlemekle e, geçti. Sadece kendi köyümde üç tane yer vardır. Çocukken koştuğumuzda bile oraya geldiğimizde böyle yavaşlardık. Oradan toz kalkmasın diye. Çünkü burada Müslümanları ahıra doldurdular, diri diri yaktılar diye bilirdik. Onun için böyle bir ortamdan çıktığımız için devletin ne olduğunu biliyoruz, devletsizliğin ne olduğunu biliyoruz, işte işgalin ne olduğunu biliyoruz, düzenin ne anlama geldiğini biliyoruz ee, ve e, hep dedelerimizden, büyüklerimizden dinledik. Sonra e, bizim o bölgeler aslında İslam'ın sancaktarlığını yapmıştı. E, bilinenin aksine bir şey söyleyeyim. Kars bölgesi İslam'ın en iyi yaşandığı bölgeydi. Ama sonra özel operasyonlarla nasıl Çanakkale şehitlerinin olduğu yerde e, alkol tüketimi fazla yaptırıldı. Kars'ta da aynısı oldu. Genelde ateist öğretmenler gönderildi. Çünkü şehitlik kavramıyla toplumun yetişmesine engel oldular. E, o bölgedeki insanlara o dönemlerde halk evleri üzerinden operasyon yapıldı. Hatırlarım mesela daha ilkokul birdeyken Allah yoktur dersini bize veren bazı öğretmenlerimiz vardı. Allah korusun. Rahmetli nenemin dualarıyla, hikayeleriyle bunlara karşı çıkardım. Hayır, Allah vardır derdim. Ağladığımı hatırlıyorum. Ama hepimiz sol fraksiyonda yetişmiştik. Yani Allah'a inanan da vardı, inanmayan da vardı. Sonra işte Kayseri Yahyalı'ya taşındık. Orada Allah rahmet eylesin Hacı Hasan Efendi'yi tanıdık. Sonra Erbakan Hoca'yı tanıdık. İskender Paşa'yı tanıdık. Milli Gençlik Vakfı'nda görev aldık.
Şimdi oralara gelmeden önce Bülent Bey, oralara gelmeden önce şu önce ilkokulu bir, bir tamamlayalım.
Hayatımın
İlkokulu Erzurum'da mı okudunuz?
e, ilkokul bir, iki, üç Diyarbakır'da okudum. E, adı Devrim İlkokulu'ydu. <laughs> Diyarbakır bir iki üç.
Evet.
İlkokul Erzurum'da okudum. İlkokul beşi İstanbul'da okudum. Orta bir, orta iki, orta üç, lise bir, lise iki İstanbul. Lise üçte de Kayseri Yahyalı'da okudum. Sonra Bursa İktisadı kazandım.
Lise...
Bir sene sonra İstanbul Hukuku kazandım.
Bir dakika, oraya geçmeden önce oraya da geleceğiz. Üniversite hayatına geleceğiz. Önce sizin e, biraz önce de bahsettiğiniz gibi bir taraftan çok dindar bir ailenin çocuğusunuz. E, neneleriniz sizi e, güzel dualı ninnilerle büyütmüş ama sizin lise yılların lise yıllarında e, solcu fraksiyonlar içinde olduğunuza dair bilgiler de var e, bizim çevremizdeki dostlarımızda. Bununla ilgili biraz bilgi verir misiniz?
O dönem işte dediğim gibi bizim e, köylerin hepsinde sol fraksiyon vardı. Bunun da şöyle bir sebebi var aslında. E, Rusların işgaline karşı Bolşevik ihtilali e, Rus Çarlığı'nın o bölgeden çekilmesine sebep oldu. Bizim o bölgede Güney Kafkasya İslam Şurası ve Oltu İslam Cumhuriyeti kurulmuştur biliyorsunuz. O bölgede üç yüzler Meclisi kurulmuştur. Bu üç yüzler Meclisi Bolşevik ihtilalinden etkilenmiştir. Ee, Tatar bir e, Bolşevikçi vardı, ismini şimdi hatırlarsam e, onun etkisi çok olmuştur orada. Hatta e, hakikaten e, Bolşevik ihtilalinin de en önemli meydan adamıdır bu adam. Sonra ona çok büyük haksızlıklar yapıldı. Dindar da bir adam idi. Sovyet demek şura demektir. Yani bütün halkların kardeşliği anlamında bu mücadelenin içerisine girmiştir. Rus Çarlığı'nın içerisine. Doğal olarak bizim o bölgede Bolşevik ihtilali halkı Rus işgalinden kurtardığı için, çünkü ihtilal oluyor. O bölgenin hepsinde sola karşı bir şey vardı. Ee, şura, istişare bu manada algılanıyordu. Bir muhabbet vardı. Bizim orada da gördüğünüz bütün fraksiyonlar vardı. Dev Genç, Dev Sol, Halkın Kurtuluşu Hareketi. Ee, işte Göle Dev Genç'ti. Ee, Şenkaya Dev Sol'du. Bizim köy Halkın Kurtuluşu'ydu. Ama bunların üçünde de hepsinde de yine diğer fraksiyonlar vardı. Her e, şeyin altında, böyle ağacın altında dersler yapılırdı. Yani biz çok küçük yaştan itibaren e, gördüğünüz Rus klasiklerinin hepsinin eğitimini aldık. E, zaten okuma oranı Türkiye'de en yüksek birkaç ilçeden biridir Şenkaya. Orada okumamış adam kolay kolay çıkmaz. E, devamlı bu tip öğretilerle yetiştik. İşte Allah hamd, Allah hamd ediyorum. Daha sonra on dokuz yaşında e, Rabbim başörtüsü meselesinden dolayı Kur'an'a yönelmeme sebep oldu.
Oraya geleceğiz. Biraz Diyarbakır günlerinden bahseder misiniz?
Ya ben şeyden, Suriye'deki yetimlerden bahsetmek istiyorum.
Ona da geleceğiz.
Bir de Cihan Numa'nın bugün şeyini gördüm.
Suriye'deki yetimleri de dinleyeceğiz.
E, sadaka taşı yapmış Cihan Numa e, sitesini. Dedim ki şu Cihan Numacılara şöyle bir telefon açayım dedim, sizi nasıl yakaladım bak sadaka taşıyla yapmışsınız. Ama